Şerife'nin Örgü Dünyası'na hoş geldiniz. Yeni bir model anlatımı ile tekrar sizlerle birlikteyim. Bugünkü modelimiz ince kalın, istediğiniz her türlü iple çalışabileceğiniz bir örgü modeli. İki sıradan oluşan, yapımı oldukça kolay bir model. Modelimiz üç ilmeğin katlarından oluşuyor. üç, altı, dokuz, on iki şeklinde üç ilmeğin katlarını ayarlıyoruz. En son iki tane kenar ilmeği ilave ediyoruz. Ben yirmi ilmek hazırladım. Örgüme başlıyorum. Şu anda örgümün ilk sırasındayım. Burası örgümün arka tarafı. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmeğimi, ipimi çift dolayarak ters ördüm. Sıra boyunca kenar ilmekleri hariç bu şekilde tüm ilmekleri çift dolayarak ters örüyoruz. Bir sonraki sırada ilmeklerin boyunu uzatmak için bunu kullanıyoruz. Sıra boyunca ilmeklerimin tamamını çift dolayarak ters örüyorum. Bunu isterseniz her ilmeğin arasında bir tane ilmek dolayarak artırarak da yapabilirsiniz. Sonuç aynı olacaktır. Çünkü bunu bir sonraki sırada ilmeklerin boyunu uzatmak için kullanıyoruz. Son ilmeğimi aynı şekilde çift dolayarak ters ördüm. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Modelimin ikinci sırasındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Burada ilmeklerimin, çift doladığım ilmeklerimin boyunu uzatıyorum, serbest bırakıyorum. Bakın aynı zamanda ilmeklerin örülüş yönünü de düzeltiyorum. üç ilmeğimin boyunu uzattım. Bu üç ilmeğin başındaki ilk ilmeğini diğer ikisinin üzerine atlatıyorum. Bu şekilde çapraz bir görünüm elde ediyorum. Sonra şişimde kalan diğer iki ilmeği de sol şişime geriye alıyorum. Sonrasında bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Tekrar aynı işlemi yapıyorum. üç ilmeği önce serbest bırakıyorum. Sağ şişim alıyorum. Bu şekilde boyunu uzatıyorum ve de ilmeklerimin yönünü eğer tersse düzeltiyorum. Bu üç ilmeğin ilk başındaki ilmeğini diğer ikisinin üzerine atlatarak çapraz bir görünüm elde ediyorum. Diğer kalan iki ilmeğimi de şişime tekrar geri alıyorum ve bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum.
Her defasında üç ilmeğin boyunu uzatıyoruz. Baştaki ilmeği diğer ilmeklerin üzerinden atlatıyoruz. Örgünün sonuna alıyoruz. Yer değiştirdikten sonra bu üç ilmeğin hepsini düz olarak örüyoruz. Baştaki ilmeği diğer iki ilmeğin üzerinden atlatarak örgünün sonuna aldım ve sonrasında bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Gördüğünüz gibi oldukça kolay bir model. Çok amaçlı olarak birçok örgüde kullanabilirsiniz. Ben orta kalınlıkta ip ile çalışıyorum. Angora iple de gayet şık ve güzel olacaktır. Bayan yeleklerinde, etol şal yapımında, hırka bluz gibi birçok örgüde kullanabilirsiniz. En son kenar ilmeğini de düz örerek sıramı tamamladım. Şimdi örgümün arka tarafındayım. Aynı işlemleri yaparak tekrarlıyorum. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Devamındaki ilmeklerin tamamını çift dolayarak ters örüyorum. Bu şekilde sıra boyunca ilmeklerimin hepsini çift dolayarak ters örüyorum. Sıra sonuna kadar devam ettim. Son ilmeğimi de çift dolayarak ters ördüm. Kenar ilmeğini ters örerek sıramı bitirdim. Örgümün ön tarafındayım. Kenar ilmeğini örmeden aldım. Bakın sonraki üç ilmeğimin boyunu uzatıyorum ama bunları bakın uzatırken boyunu yönünü çevirmeniz lazım. Yoksa size iki emek olacaktır. Bu şekilde yönünü düzeltmem gerekiyor. Buna dikkat etmeniz lazım. Sonrasında bu üç ilmeğin ilk başındaki ilmeğini diğer ikisinin üzerinden atlatıyorum. Örgünün sonuna alıyorum. Diğer iki ilmeğimi de şişime tekrar geri aldıktan sonra bu üç ilmeği düz olarak örüyorum. Bakın ilmeğimin ilk başta çift doladığım ilmeğimin boyunu uzatırken yönünü de düzeltmem gerekiyor. Bu şekilde düzelterek alıyorum. üç ilmeği serbest bırakıyorum. Ve baştaki ilmeği diğer ikisinin üzerinden atlatıyorum. Örgünün sonuna alıyorum. Diğer iki ilmeğimi de sol şişime tekrar geçirdikten sonra bu üç ilmeği düz olarak örüyorum. Yapımı oldukça zevkli ve kolay bir örnek. Çabucak üreyecek, çok fazla ip gitmeyecek bir örnek.
Salaş durmasını istiyorsanız kalın şiş kullanabilirsiniz. Ve her kalınlıkta iple gayet hoş duran bir model. Bebek örgülerinde kullanmayı düşünüyorsanız çok kalın şiş kullanmanızı tavsiye etmem. Bebek örgülerinde en fazla üç üç buçuk numara şiş kullanmalısınız. Son üç ilmeğimi serbest bıraktım. Baştaki ilmeği diğer ikisinin üzerinden atlatıp bıraktım. Yer değiştikten sonra bu üç ilmeğimi düz olarak örüyorum. Kenar ilmeğini düz örerek sıramı tamamlıyorum. Bu parçayı üç buçuk numaralı şiş ile çalıştım. Modelim ilerlediği zaman görünümü bu şekilde olacak. Gayet hoş bir model. Yapımı da oldukça kolay bir model. Bu model ayrıca beyaz renge gerçekten çok yakışıyor. Kendini gayet güzel gösteriyor. Burası da örgümün arka tarafı. Yapmayı düşünen herkese kolay gelsin.